Back in 1958 or so, and the people that saw it first.
F-4 Phantom uçakları 1958'deki ilk uçuşundan günümüze kadar tüm büyük muharebelerde ön hatta uçarak bir havacılık ikonu haline gelmiştir. Bu uçaklar Türk Hava Kuvvetleri'nde de köklü bir geçmişe sahip olup Türkiye macerası 1970'li yıllara dayanır. F-4 uçakları efsane olarak anılır. 1950 yıllarda tasarlanmıştır. Onu efsane yapan en önemli özellik ise dönemdeki diğer uçakların ötesinde bir tasarıma sahip olmasıdır. F-4 uçakları uzun yıllar çok sayıda ülkenin ordusunda görev aldı. Vietnam Savaşı ile başlayan saha serüveni günümüzde hala devam ediyor. F-4 uçaklarının geçmişini 1952 yılına dayanır. Phantom'un hikayesi 1952'de David Lewis'in McDonnell Douglas şirketinin dizaynının müdürü olarak atanmasıyla başlıyor ve ABD için bir uçak tasarlamaya başlıyor.